Bugün hala bizim içimizde Hınçak Ermenileri, şu ittifakın içinde de Hınçak Ermenileri var. İşte Meral Akşener. Şaşırdınız değil mi? Meral Hanım 1996 senesinde İçişleri Bakanı olarak memleketimizde efendime söyleyeyim geldiler. Misafirimiz oldular. İçişleri Bakanıydılar Mehmet Ağar'dan sonra. Biz belediye reislerini valiliğe, vilayete davet ettiler, gittik. Sayın Akşener bizim de 2 saate yakın sohbet etti. Bölgenin jeopolitik durumunu, terörden mütevellit ne yapılabilir, ne edilir falan meyanında işte seçilmiş insanlar olarak bizim de sohbeti oldu. Meral Hanım orada bize yıllar sonra parti kurduktan sonra, İyi Parti kurduktan sonra Diyarbakır'a giderken, memleketime giderken benim dede tarafım da buradan Selanik'e sürüldü, gönderildi demesi ne ben taaccüp ettim. Allah Allah. Nasıl olur? Meral Hanım, sen 96 senesinde geldin memleketimize, dedin ki efendime söyleyeyim benim baba tarafı Diyarbakırlıyım demedin. Eğer bize demiş olsaydın biz iftihar edecektik. Bakın bir İçişleri Bakanımız var. Değil mi? Evet. Ha, fakat şimdi parti kuruyorsun. Parti kurduktan sonra Diyarbakır'dan gittiğini söylüyorsun. Hem de Diyarbakır'da bunu söylüyorsun. Peki Diyarbakır'dan Selanik'e sürgün edilenler kimlerdir? Şöyle bir Diyarbakır tarihine bakıyoruz. Sayın Dağıstanlı, 1819 Osmanlı Diyarbakır'a Milli aşiretinden Behram Paşa'yı vali olarak tayin eder. Behram Paşa Diyarbakır'a gelir. Milli aşireti ile Kürt aşiretidir. Sultan Abdülhamid döneminde onlara efendim Hamidiye alayları komutanlığı da verilmiştir. İbrahim Bey'e Milli bilirler, bizim Kürtler bilirler. Kardeşime söyleyeyim,
Ama sadece Kürtler bilmesin, Türkler de bilsin.
bilsin, öğrensinler.
He.
Bu arada
Yani Türklere mahrum etmeyin yani.
Şeyhzade oğulları, Şeyh oğullarını Diyarbakır'da ikamet eden hanedan bir ailedir. Onların arasında, aile arasında ihtilaf var. Başınızı ağırtmayayım. İkinci gün vilayete, paşadır kendisi, vali olarak efendim söyleyeyim, davet eder bunları. Şehrin ileri gelenlerinin içerisinde Ermeniler de vardır. Ermeniler de vardır. Ben sizi teedip etmeye geldim der. Ben sizi teedip etmeye geldim der ve bu arada bunların zoruna gider.
İkinci gün Diyarbakır'da isyan çıkar Sur içinde. O çukur siyasetini gördünüz ya. Kaç gün sürdü? 101 gün Sur içerisinde isyan devam eder. Şehrin nüfusunun 1/3'ü göç eder. Ve bu arada isyan bastırılır. Osmanlı Ermenilerin ileri gelenlerini, isyana katılanlarını Selanik'e sürgün ederler. Sürgün gönderirler. Şimdi Meral Hanım, eğer senin baba tarafın Diyarbakır'dan gönderilmişse Selanik'e gidenler sadece Ermenilerdir. Şimdi söyle bakalım. Böyle bir durum söz konusu mudur? Beni engelledi sosyal medyada, Twitter'da. Ha. Neden bugün efendime söyleyeyim FETÖ'yle iltisakı var deniliyor? FETÖ'nün kendisi de Ermenidir. Ben kitabımda da yazdım. Fethullah Gülen kendisi ailece efendime söyleyeyim Ermenidir. Aslen kesinlikle Ahlatlı da değildir. Bitlis'in Mutki ilçesinin Küllüce köyünden kendisi oluyor. Oradan aile o dönemlerde dede tarafı efendim Ahlat'a geliyor. Dedesi yetim bir çocuktur. Ahlat'tan da Hasankale, bugün Pasinler diye adlandırdığımız Erzurum'un ilçesine geliyorlar. Hasankale'de Kürt İbrahim Bey var. Kürt İbrahim Bey FETÖ'nün dedesini alır yanına. Alır maiyetine, selamlık tarafında onu besler, besleme olarak besler. Eve hizmet etsin, misafirlere selamlık kısmında hizmet etmeye şey eder. Osmanlı-Rus Harbi patlar. Kısa ve öz geçiyorum. Osmanlı-Rus Harbi'nde
Ama o Meral Akşener'e ve İsmet İnönü'ye tekrardan döneceğim yalnız.
dönün.
Tamam.
Yani ben belgeleriyle konuşuyorum.
Tabii çünkü şundan dolayı döneceğim.
Evet. Evet.
Bu Fethullahçı terör örgütünün lideriyle ilgili anlattıklarınız da önemli ama şimdi ben biraz önce dedim ki Kürt'ün gayrimüslimi var mı dedim.
Evet.
Siz
İnönü Kürt değil.
işte onu soracağım ben.
Ermeniler bir kavimdir. Yani Hristiyanlıktan önce Ermeniler, bakın Ermenilerle Kürtlerin arasındaki mücadele 2500 yıldır devam eder.
Şimdi ona soracağım. Yani
Anabasis, 10 binlerin ricatı, Ksenofon Yunanlı tarihçi ve komutandır. Onun kitabında var. Bölgeyi ziyaret eder. Milattan önce 5. yüzyılda. Ermenilerle Kürtlerin çatıştıklarını, savaştıklarını Ksenofon Anabasis'te anlatır. Onu bırakın. 1916'da
Arkadaşlar söyleyeyim, parti liderlerinin duruşu ve tutumu diye bir başlık koymuşlar arkadaşlar da Ermeni Kürtlerden bahsediyor ya da Kürt görünümlü Ermenilerden bahsediyorsunuz değil mi?
Yani evet, yani
Yani çok ilginç bir nokta. O yüzden şunun için söylüyorum. Yani izleyici yeni yakaladıysa bizi parti liderlerinden bahsetmiyoruz. Mesela Meral Akşener'in, yani ben ilk defa duydum mesela bu bilgiyi.
yok, hayır.
Meral Akşener'in Diyarbakır'a gidip kendi ailesinin Selanik'e Diyarbakır'dan sürgün gittiğini ve Selanik'ten de bugün geldiği Kocaeli'ne geldiğini söylediniz.
Evet. Gönderildiğini, evet, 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 evet.
Ve o dönemde de o dönemki tarihi vesikalarla da bunu kitaplarımda açıklıyorum diyorsunuz.
Söylüyorum, evet.
Ve o dönemde Diyarbakır'dan Selanik'e sürülenlerin sadece Ermeni olduğunu.
Ermeniler olduğunu, isyan, ben bunu sordum.
Bakın bu ben ilk defa duydum çünkü bunu.
Meral Hanım, baba tarafınız eğer Diyarbakır'dan gitmiş ise siz bunu söylediniz. Diyarbakır'a, Selanik'e gönderilenler sadece Ermeniler olmuştur.
Hı hı.
Sürgün olarak gönderilenler Ermeniler, siz Ermeni misiniz diye sordum.
Hı hı.
Sosyal medyada beni efendime söyleyeyim engelledi.
Engelledi.
Bunu bir iki televizyon konuşmalarında daha da yaptım.
Hı hı.
Şu ana kadar herhangi bir reddiye de gelmedi bana. Herhangi efendime söyleyeyim bir itiraz da yapılmadı.
Ama işte arayabilir şu anda mesela, değil mi? Yani bir tane İyi Partili, bir tane Meral Akşener'e yakın bir milletvekili, partili, bakın genel başkanınızla ilgili Cemal Bey çok önemli bir iddiada bulunuyor.
Arayabilirler, herkes arayabilir. Memnuniyetle. Evet. Gayet tabii söylüyorum bunu.
Yani hem de iddiada bulunurken de 96 yılında Mehmet Ağar İçişleri Bakanlığı'ndan istifa ettikten sonra İçişleri Bakanlığı'na geldiğinde, Diyarbakır'a geldiğinde siz de o dönem Sur Belediye Başkanısınız.
Evet. Diyarbakır'a geldi tabii. Belediye başkanıydı ve ilk
Ve Meral Akşener'i karşılayanlardan, onunla toplantı yapanlardan birisiniz.
tabii bir
Ama onu o gün anlatmadı orada.
o gün söylemediler.
Ama bugün,
Ama bugün Diyarbakır'a gidince Diyarbakırlıyım diyor. Bu tabii siyasetin çirkin yönüdür esasında.
ama yarın şunu
Evet.